Bugün sizlerle
Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak gel yanıma abicim. İlk olarak 60.000 kupaya kasıyoruz. İkinci gün arkadaşlar. Hesabımı şöyle size göstereyim. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Kardeşimin hesabını da hemen gösteriyorum. Neredesin sen? Övünç neredesin? Övünç neredesin?
bir arkadaşım var, ondan benim.
Buldum arkadaşlar. Övünç burada. Bunun hesabına da arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz kardeşim hesabı. Bu da benim hesabım. Şimdi uzatmadan maça giriyoruz. İlk önce karakterimizi seçelim. Böyle kimi seçsek? Bu haritada aslında Chester mı seçeyim?
Chester.
Yok, böyle biraz daha fazla kupalı seçelim. Kimi seçsek?
Grey.
600 kupaya kasalım bu karakterleri. Şu an benim 600'ü ben bayağı kastım. Bir tek kim kalmış? Gale'ı keselim. Kasalım. Şöyle yapalım. Tek hesaplaşma mı oynasak? Çift mi? Bence çift daha iyi olur. Maçımıza girdik. Arkadaşlar ne yapsın?
Like atıp abone olun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çok seviniriz abone like atarsınız diye.
Evet, bize destek verirseniz çok seviniriz ve çok mutlu oluruz arkadaşlar. Biz sizlere her gün her gün video atmaya çalışacağız. Baz gelmiş değil mi?
Evet.
Godzilla Baz. Şimdi şu şeyi alalım, kutuyu alalım. İsim Baz iyi.
Bazıyacak.
Ama burada bilmiyorum Baz iyi midir. Şu kostüm iyi, çok iyi.
Lada
Lola'nın aynen. Ben öldüm hemen ya. Baz ölme, videoyu rezil etme. Arkadaşlar biraz kötü oynuyor, kusuruma bakmayın.
öldü ki arkadaş.
Yok, ölmez.
Arkadaşlar burada Zoni çok güçlü.
Kim?
Zoni yok.
Jayong ha. Evet, çok güçlü. Hem böyle şey verebiliyor, cam verebiliyor, hem böyle hızlı gidebiliyor.
Evet.
Bayağı iyi bir karakter. Bize de inşallah gelir. Yakın zamanda bana kit gelecek. Baz ona yapış. Hayır. Canım 170 arkadaşlar. Git Brock. Arkadaşlar bu bana taktı ya. Ben burada saklanayım. Arkadaşımın ölmemesi için diyecektim.
Öldü.
Öldü. Şuraya çok iyi. Onu buradan attık. Buraya gelmedi. Şuraya mermilerimizi sıkalım. Meg.
Ama onu öldü.
Hop, ulti yaptık. Ah be, işe yaramadı. Vur vur vur. Şu Meg'i öl. Tamam, Meg'i öldürdü bizimki. Gale kaçma. Ya Gale. Arkadaşlar kaçtı ya. Meg doğacak, gel bas.
Kanka kaçma. Şu aksesuarı alacağım, çok iyi ya. Yavaşlatıyor değil mi? Böyle böyle 1000 kupa yaparım ben. Ali'yi falan 1000 kupa yapmış adamım ben.
Demek doğru.
Hayır, çok kötü. Hayır, öldük arkadaşlar.
Ya bazı kaç.
Baz kaç. Allah'tan Baz oynuyor ya. Baz iyi oynuyor. Şimdi Allah, öldük. Buradan nasıl yaşayacağız?
Ya geri.
Öldük arkadaşlar maalesef. Olsun. İlk maçımızdan artı 2 kupa kaldı. Hemen diğer maçımıza geçelim. Şarjım 13 kalmış. Ödevlerinizi, derslerinizi yapmayı unutmayın. Sonra bizi izleyebilirsiniz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ödevlerinizi, derslerinizi yapın. Sonra bizi izleyin. Abone olup like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olacaksınız.
Evet.
Takipte kalın, bildirimleri açın. Her video attığımızda ilk siz görün. Yorumlara yazarsanız size kalp atabiliriz değil mi? Hani yorumlarda kalp atma var ya.
Evet.
Kalp atarız değil mi?
Aa, bir şey söyleyeyim. Ben de niye o kostüm yok senin hiper kostümden?
Efendim abiciğim. Poco mu?
Evet, herkese var arkadaşlar o kostüm hiper şarjın. Bende yok bir tek.
Arkadaşlar sizde de o Poco'nun hiper şarjı varsa yorumları yazmayı unutmayın.
Ama Melike Edgar da herkese vardı arkadaşlar.
Mary Edgar mı?
Poco'nun bir tek alıyor.
Mary Edgar çok çıkmıyor ya. Ama çok iyi bir kostüm Mary Edgar bana göre. Hatta Poco'nunki de çok güzel de Mary Edgar bence daha iyi.
Bana da.
Efektleri yani Edgar'ı oynamak için bize bildin diyor ki Edgar oyna, Edgar oyna diyor değil mi?
Evet.
Hatta bana Övünc'ün 1000 kupa olmasına rağmen hep Edgar'la oynuyor, maçlar kazanıyordum değil mi?
Evet. Arkadaşlar Edgar oynayın demeyin. Sakın sakın 1003 kupa.
Evet, Övünc'ün 1003 kupa Edgar'ı.
Söyleyeyim.
Yo veya 1033'tü galiba değil mi? 1033 mü?
Evet.
Öyle bir şeydi. Diğer videomuzda Övünc'ün hesabına girebiliriz arkadaşlar. Ve diğer hesaplarımıza girebiliriz. Değil mi Övünç?
Evet.
Senin hesabına girelim buradan bir dahaki videomuzda.
Göstersene hesaplarını.
Birazdan göstereceğim. Şimdi Edgar onları alacak. Al sana. Dynamike at ultini. Helal. Ah, Edgar nasıl değmedi? Tamam, Edgar ölecek orada.
Nasıl karakter ama?
Oh. Dynamike atla oraya. Dynamike al.
Ama o spreyi seni öldürecek.
Hayır. Suplik çok vuruyor ya.
Çünkü kostüm çok iyi.
Evet. Hayır. Ben öleceğim burada.
Ama
Bak. Hop, geri gittik.
Aa, bu kostüm bir de gizemli, sen biliyor musun?
Oo, nereden gördü beni? Çok iyi oynayan arkadaşlarımız var. Şimdi biz birisini şey yapalım. Bakalım kim gelecek. Videonun şanslı ismi kimmiş bakalım arkadaşlar. Birisini arattırdım. Acaba kim gelecek? Aranıyor diyor.
Bir tane
Arkadaşlar en iyi karakter Brawl Stars'ı kim sence söyleyin. Biz çok takılıyoruz. Çok güzel karakterler var değil mi abi?
bana göre Brawl Stars'ın en iyi karakteri bilmiyorum ki. Arkadaşlar bütün karakterler birbirinden iyi. Ama benim en sevdiğim karakter Frank. Senin abicim?
Benim Edgar.
Evet, Övüncü'nün Edgar'mış en sevdiği karakter. Bazılarımızın Edgar, bazılarımızın Frank, bazılarımızın Mortis, değil mi öyle? Benim aslında en sevdiğim karakterlerden biri Mortis. Ben Mortis ve Colt'u çok iyi oynuyorum. Övünç de biliyor. Ama neden Frank'i ben en çok seviyorum biliyor musunuz? Çünkü benim ilk yaptığım 1000 kupa Frank. Biz kardeşimle video çektiğimiz yerde 1000 kupa yapmıştık Frank'i, değil mi Övünç?
Benim de Edgar değil mi?
Evet, Övüncü'nün Edgar.
Benim Edgar.
Çünkü Övüncü'nün de ilk 1000 kupası Edgar. Bana göre Frank ile Edgar çok kolay bir karakter. Zaten Frank tank olduğu için hiç ölmüyor. Bir de üstüne şey olunca, aksesuarı olunca adamların içinden geçiyorsun. Değil mi Övünç?
Evet.
Çok güçlü çünkü. Hayır. Canım çok az. Hop. Öldürdük. Çok iyi öldürdük. Penny neye uğradığını şaşırdı arkadaşlar. Biz 5 yük olmuşuz. Bizim arkadaş iyi oynuyor galiba.
O beni öldürseydim kazanacaktım.
Hop. Şöyle hop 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 hop. Ah be. Oğlum AFK mı Cordelius? AFK galiba. Yo değilmiş. Çok iyi.
Ana o geliyordu.
Şu Cordelius'u sıkıştırmamız lazım ya.
Cordelius'u öldüremezsin ki, yasaklama gücü var.
Yasaklama değil yani şey yapmak. Evet, yasaklamak, doğru söyledin. Hop.
Aksesuar susturucu var.
Aynen. Hiç mermi atamıyoruz ya. Hayır.
Ya oraya gitmesi kişi çok uzaktan vuruyordu.
Çok kötü bir hamle yaptım. Allah'tan bizim B'yi çok iyi oynuyor. Şimdi nazar değmesin arkadaşlar, değil mi? Hayır, benim yüklerimi sakın alma. Daha bak bombasını atacak. Arkadaşlar öldük maalesef. Ya iyi oynamanın zamanı geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim de benim
Ney? Neyi senin?
kötü oynayan karakterimle dalga geçmeyin.
Evet, Övünç'le dalga geçmeyin. Bazı kişiler geliyor, Övünç'e dislike atıyorlar, gidiyorlar. Yani Övünç kötü oynasa da ona like atın, onu mutlu etmeye çalışın arkadaşlar. Şimdi ben nişancı bir tane karakter almam lazım. Kimi seçeceğim? Bonnie. Ya da Poco ile maça gideyim mi?
Hayır, çok bin kupa çok zor.
Bu videoya 1000 like gelirse Poco ile maça giriyorum.
Tamam.
1000 like gelmesinin imkanı yok. Lütfen bizi izleyin ve bize destek verin arkadaşlar. Bize destek verirseniz ve yorumlara güzel şeyler yazarsanız bu videoların devamı gelecektir.
Değil mi Övünç? Şimdi tek hesaplaşma girdim. Nişancı bir karakterle. Şarjım 11.
Aa, bir şey soracağım da bir ay kadar sarar. Sen bütün 1000 kupalarına giyeceksin.
Frank'le Övüncü'nün Frank'i ile ve Edgar ile maça gireceğim. 1000 like atarsanız. Ve Poco ile maça gireceğim. Yani çok zor şey. Arkadaşlar şu Piper keselim.
Ya Piper oha oha.
İki kere vurdum. Övünç ölüyordu Piper. Çok güçlü çünkü şey Bonnie. Bu ne? İki kere vurduk öldü adam. Bu kadar güçlü olamaz. Şimdi ben burada duracağım. Ne yapacağım Piper? Piper. Şaka yapıyorsun. Oraya ne ara geçtin? Bir kere daha vursam ölüyor. Ama o da bana bir kere vursa ölüyor. Yes. Onu öldürdük. Ve 2500 vuruyorum arkadaşlar. Çok güçlü bir karakter. Bu son maçımız olsun. Bir daha videolar atarız arkadaşlar. Ama bu son maçımız olsun. Çok oynamadık. Ama olsun. Bu videoda böyle biraz kısa olsun. Şu an maçı biz ele geçirmişiz. Bu arada sen ne yapıyorsun orada? Adam oraya pusmuş. Pusucu. Hayır. Hop. Pusucuya bak ya. Bu bizi öldürecek ya. Hayır, kesme bizi. Biz onu kesersek çok iyi olur. Bir kere daha. Yes. Bu maç çok iyiyiz. Hayır.
Gir kaç.
O arkadaşlar ulti atamadım. Olsun. Sağlık olsun. Bu maç bayağı iyiydik. 3-4 tane adam öldürdük. 3 tane adam öldürmüşüz. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Sizi çok seviyoruz. Ve bye bye.